Fragman Alarmı kanalına hoş geldiniz. Bugün Gelin dizisi üç yüz otuz altıncı bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. beş yüz abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Hançer'in büyük yüzleşmesi, dizinin yeni bölümlerinde hikaye, Hançer'in geçmişine dair sarsıcı bir gerçek üzerine yoğunlaşıyor. Hançer, yıllardır öldüğünü ya da kendisini terk ettiğini düşündüğü annesinin Hasret olduğunu nihayet öğreniyor. Bu gerçek, Hançer için adeta bir yıkım oluyor. Annesinin geçmişi, Hançer, abisine hesap sorarak neden kendisini Hasret gibi kötü bir kadına emanet ettiğini sorguluyor. Abisinin pişmanlığı ve ikilinin gözyaşları içindeki dertleşmesi yeni bölüme damga vuracak. Mukadder'in korkusu. Cihan, annesi Mukadder'e Hançer'in her şeyi öğrendiğini açıklıyor. Ancak asıl bomba, Hasret'in hapishane geçmişinin ortaya çıkması. Bu durum Develioğlu konağında büyük bir infiale neden oluyor. Mukadder, aile itibarının zedeleneceği korkusuyla iyice telaşlanıyor. Cihan ve Hançer arasındaki gerilim, Cihan bir yandan Hançer'e destek olmaya çalışırken, diğer yandan ailesinin bu duruma verdiği sert tepkiyi yumuşatmaya çalışıyor. Hançer ise bu yeni kimliğiyle nasıl başa çıkacağını bilemez halde. Geçmişin sırları, Hasret'in neden hapse girdiği ve geçmişte Develioğulları ile bir bağlantısı olup olmadığı netleşmeye başlayacak. Sıla'nın intikamı, Sıla'nın Develioğlu ailesine karşı açtığı savaş, bu yeni sırlar eşliğinde daha da büyüyecek. Bebek heyecanı ve kaos. Cihan ile Hançer'in bebek beklediği bu dönemde gelen bu şok haber, çiftin mutluluğuna gölge düşürecek. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.